Affedersiniz.
Hı hı. Teşekkür ederim. Gel İlhan.
Adnan Bey, size söylemem gereken bir şey var. Gerçi Arsel Hanım sizi boş yere huzursuz etmemem için beni uyardı. Hatta kesin direktif verdi ama ne olursa olsun ben size sorumluyum.
Konu nedir?
Hata ettim. İzniniz dışında önce Arsel Hanım'la paylaştım ama o kadar saçma bir şey ki size nasıl söyleyeceğimi bilemedim.
Konu nedir?
Katya konusunda size yanlış bilgi verdim. Onun sözüne kesinlikle itibar etmiyorum ama Katya, Hilmi Önal'ın şoförüne bazı şeyler anlatmış.
Evet.
Eşiniz ve Firdevs Hanım'la ilgili.
Annemde ağrı kesici varmış.
Hmm.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Yiyecek bir şey istemediğinizden emin misiniz?
Hı. Evet, sağ ol.
Halacığım iyi misin?
Gayet iyiyim canım.
Kusura bakma, ilgilenemiyorum seninle.
İşine bak sen.
Cemile, yerleşecek şeyler var.
Geliyorum. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Kusura bakmayın geç kaldık. Bir yere uğramamız gerekti de.
Size yiyecek bir şey ikram etmediler mi?
Ben istemedim.
Siz bir şey alır mısınız?
Yok, çay içerim ama.
Hemen gönderirim.
Sizi de huzursuz ettim ama çok sinirim bozuldu. Paylaşmak istedim.
Neler oldu?
Sormayın. Telefonda tam anlatamadım. Adnan da tuhaf tuhaf şeyler yapmaya başladı.
Katya'yı araştırmış dediniz.
Evet. Olacak şey mi? Adnan Ziyagil'e yakışıyor mu böyle şeylerin peşine düşmek? Bir avukatını görevlendirmiş. Allah'tan sağduyulu bir adam o da. Öğrendiklerini önce bana söyledi de işin büyümesini engelleyebildim.
Katya Firdevs Hanımları suçluyormuş öyle mi?
Onun dediğine göre Bihter'le Firdevs Hanım Nihal'in evliliğine engel olmaya çalışıyorlarmış.
Şu fotoğrafçı kız vardı ya Sedef.
Hı hı.
Sözde Katya'yı kullanarak o kızın yeniden Behlül'ün hayatına girmesi için uğraşmışlar. Bu saçmalıklarla Hilmi Önal iddialarının doğru olduğunu kanıtlamaya çalışıyor hala. Çok tehlikeli, çok.
Bence de.
Ben bunun da Hilmi Önal'ın bir tuzağı olduğuna karar verdim. Adnan'ın öğrenmesini engelledim. Hoş, araştırmayı Adnan istemiş ama demek ki bunlar böyle sözleşmiş.
Ama Adnan Bey bilseydi ona göre önlem alırdı belki. Bilemiyorum. Bu söylentileri sonra başkasından duyarsa sizi sorumlu tutabilir.
Onların lafıyla olay çıkartmaya hiç gerek yok. Düğün üstü çocukların da tadı kaçar. Söyleyen kim? Hilmi Önal'ın adamı. Sözüne inanılır mı? Hele Katya'nın.
Ha.
Çirkin iddialarını ispatlayamadılar tabii. Ellerinde bir delil yok. Şimdi de bunu yaymaya çalışıyorlar. Sizi aradığımda Adnan'dan gizlemekle hata mı ettim diye tedirgindim. Ama şimdi düşünüyorum da bu saçmalıkla kimseyi meşgul etmemek en iyisi.
Deniz Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Nihale yapmayacaktı bunu.
Sen karışma lütfen, yangına körükle gitme.
Ya sadece Nihale değil, hepimize büyük haksızlık bu.
Ya niye bu kadar haber oldu karşılaşmamız? Bu iyi niyetli bir durum değil, çok açık.
Evet, her şey çok açık. Hiç iyi niyetli değil, hiç. Baba Sedef onun eski sevgilisi. İlk aşkı biliyorum ben. Tanıyorum kızı. Seviyordu onu. Çok seviyordu hem de. Hatta Peyker'den de onun yüzünden ayrılmış, Bihter anlattı.
Konuşurken lafı geçmişti. Sedef'in gündemde olduğunu bilmiyordum ki. Hadi kalk yüzünü yıka, kendine gel.
İstemiyorum.
Her şeyin sonu değil Nihal, yapma böyle.
Adnan Bey. Affedersiniz efendim. Hemen çıkmazsanız uçağı kaçıracaksınız. Eşyalarınızla birlikte gerekli dosyaları da koydurdum arabaya. Her şey hazır.
Teşekkür ederim.